Ama ben de bundan hiç çekinmiyorum, sen bilirsin Osman Bey.
Bilirim Koses. Elbet bilirim. Ama şimdilik geri duras. Sen yine hazırlığını et. Daha seninle çok cenk edeceğiz. Daha omuz omuza çarpışacağız. Sen şimdilik bana düşman gibi hareket edesin.
Pekala. Ne yapmamı istersin? Onu söyle. Ordumu kurayım.
Kur. Ama imparator o orduyu bana karşı kurduğunu düşünecek. Ama sen yanımda savaşmak için bir ordu kur.
Pekala. Diyelim ki dediğin olmadı. Kaleyi vermediler. Mancınıkların, pusatların zarar görmüş durumda. O zaman ne yapacaksın?
Dedem Süleyman Şah, atam Ertuğrul Gazi'den bu yana iki şey elden bırakmadık. Biri pusat, diğeri tedbir. Bütün turpları aynı sepete koymayız ya. Büyük olanı hala heybededir.
Güzel, şimdi anladım. Anlaşılan İnegöl surları yarın sağlam bir dayak yiyecek ha?
Eğer sulh ile teslim etmeyi kabul etmezlerse öyle olacak. Diyorsun hele. Nedir bu hal?
Bilmiyorum Osman Bey. Ama nedense o kasvetli kaleye dönmek hiç içimden gelmiyor. Bilmiyorum. Belki de eskisi kadar cevval değilimdir ha. Ne bileyim. Galiba ruhum yoruldu Osman Bey ya. Bu ihanetler silsilesi, sonra verdiğim kayıplar. O ışıltıyı sadece bir an tekrar gördüm. Yaralandığımda, Edebalı başına dua ederken. Ne dediğini tam anlamadım belki. Ama sanki, sanki o an ruhumda bir kıvılcım parladı. O ışımayı kısa bir anda olsa tekrar gördüm Osman Bey.
Koses. İşte bu Rabbimin rahmeti ve merhametidir. Biz de gazaya giderken aynı ateşle yanarız. Senin başucunda okunan duada bunları hissettiysen, sen hele bir de Rabbine yakardığında neler hissedeceğini düşün. Doğru yoldasın. Rabbim inşallah yalnızca cenkte değil, namazda da bizi aynı safta tutar.